Hepinize merhabalar arkadaşlar. Güvercin Çiftliğim kanalına hoş geldiniz. Çatımıza çıktık, kuşlarımızı açtık. Bizim beyaz sallabaş vardı ya. Şuraya gitti. Karşıya, çatıya. Dolaşıyordu. Umarım gelebilir. Bir havaya atayım dedim. Kalktı. Bak, geldi. Reis geldi. Çatıya çıkın. <clears throat> Ee, en son o bizim kuşu yakalayan düşmandan gelen vardı ya. Bizim kuş. O hala burada, onun kanadını bantlamadım hala. Bantı yoktu. Kış kış kış. Şimdi bant aldım. Onu bantlarım az sonra, buraya atarım. Kaç? iki üç gündür rahat karantinada zaten. <clears throat> Erken çıktım, bakalım bu yine kuş uçurur. Bir şeyler düşürürüz belki diye. Bizimkiler aç. Ee, açlık şeyleri güzel, durumları bizimki yani. Ne çok açlar ne çok toklar. O durumları iyi şu anda. Ee, yoruluyorlar, hava sıcak arkadaşlar. Bunaltıcı bir hava var. Ondan uçurmuyorum. Bir uçurdum. Bundan önce uçurdum. Saat ikide, ikide aynen ikide uçurdum kuşları. Uçurdum, indirdim geri. Çok fazla havada tutmuyorum zaten. Malum havalar aşırı sıcak. Böyle takılıyorlar arkadaşlar. Erken çıkalım, pırıltı mırıltı bir şeyler gelir falan. Video açalım dedik. Herhalde en son iki gün oldu video izleyeli. Ondan beri video çekmiyorum ben. Ee, bahsedecek ne var ki ne? Bu büyüyor. Bunu ben yem yediriyorum. Yemliğin içine atıyoruz. Yem yiyor bu. Bizim bu fırıldağı da attık. Bu yem yemek istemiyor. O alanda durmak istemiyor. Ben yoğurt kovasının içine bunu atıyorum. Yem koyuyorum, atıyorum. Karnını şişiriyor. Bu bizim eski markalı şey yapmıyor ama. Ne yapıyorsun lan? Psikopat geç. Ee, Mısırlar takılıyorlar arkadaşlar. O en son açtığımız siyahla beyaz. Ee, karşıya gidip geliyorlar bakın. Beyaz burada. Siyah burada. Allah belanı lan martı. Aklımı aldın. Hmm. Vallahi billahi aklım gitti. Bir anda çıktı ya. Korktum bir anda.
Bir şey var daha var tepede de. Bizimkiler bakıyor. Kaybımız yok. Allah'a şükürler olsun. Kanal altı yüz on abonede. Abone olan herkese teşekkür, teşekkürlerimi iletiyorum. Kış kış kış. Biraz git dışarıda dolaşın ya. Tepede bir şey var arkadaşlar. Bunlar tepeye bakıyor ya. Rahatsız oldular bir şeyden. Heh, bak niye rahatsız olmuşlar. Martı var. Bunlar yumurtlayacaktı en son. Hala yumurtlamamışlar sanırım. Yumurtlamamışlar. Onlar da o şekilde oradan yavru almaya çalışıyoruz da bakıcılıkları zayıf hayvanların arkadaşlar ya. Benimki besliyor yine bir tık da o diğer dişi beslemiyor. Yavru küçük minnak kalıyor bu sefer. Ee, he şey evet evet aklıma geldi bak. Şimdi ben bir tane gönderi atmıştım hatırlarsınız. Bu kümesin yanına bir de saya kümesi yapmayı düşünüyoruz. Geçenlerde konuşmuştuk, bir tane abimiz şey demişti. Bu kuşların arasında birkaç tane oyun kuşu at. Taklacı, saya. Ee, hani onlar daha çok izleniyor demişti. Benim de aklıma yatmıştı zaten. Taklacıyı getirecektim buraya. Benim kendi yavrularımdan. Ama ondan geri vazgeçtim. Bu kümes yine azman kümesi olarak kalacak. Eskiler hatta hatırlar. Biz buraya yanına bir posta kümesi yapmayı düşünüyorduk. Ben de dedim ki babamla birlikte. Zaten düz uçucu kuşlarımız var. Kaçak yakalayacağımız kuşlar var. Bari saya yapalım dedik. Ee, burada ne kadar olacak saya bilmiyorum. Ama deneyeceğiz, göreceğiz. Deneyimleyeceğiz. Nasıl olacak, nasıl yapacağız? Ee, heyecan olsun, aksiyon olsun. Yani babam bunlarla tek sıkılıyorsundur dedi. Hani azman azman nereye kadar dedi. Bakın. Azman azman nereye kadar dedi. Biraz başka hayvanlar da yapalım dedi. O ne lan? Hiç cami gibi durmuyor kuş, biliyor musunuz? Şurada şeyde, şu çatıda bir duruyor hayvan. Böyle bizimki gibi ya. Şu şey var ya bizim. Şunun gibi.
Bu eşek çok çatıya konmayacakmış gibime geliyor. Yani konuyor birkaç defa ama hızlıca aşağıya alıyoruz ne kadar bak. Kuşları hızlıca aşağıya alıyoruz ama benim korkum diğerlerini konduracak. O karga değil değil mi ya? Değildir bence de. Şunu bir şuraya koyayım. Göreceği şekilde. Bu su taktiği işe yarıyor arkadaşlar. Kalksana beyaz. Kuş döndü bu tarafa bu arada. Umarım cami değildir o bu arada. Neyse işte bunun yanına bir saya kümesi yapalım dedik. Babam damızlıkları atalım dedi. Yani damızlıklarla birlikte bizim yavruları, bütün elimizdeki bütün sayaları atalım dedi. Ben ki damızlıkları atmaya gerek yok. Zaten yedi çift tane damızlık varmış. yedi takım var elimde. Onları atmaya gerek yok dedim. Bizim sadece yavruları atalım. En azından hani o kümes rahatlasın. Şu anda elimde yirmi üç çift kuş var. yirmi üç çift yirmi üç eşhanelik demek. Baya bir tahta, baya bir yer. Onları ayarlayacağız. Canımın içi şurada içsene şunu. Hı, şurada iç. Hadi bakalım inşallah gelir o kuş ya. Kuş bu arada hiç cami gibi değil ya. Umarım cami değildir de. Beyazı dışarıya çıkmaya başladı. Daha ilk çıkışı dışarıya. Arkaya gitti. Cami değil o arkadaşlar. Şunun aynısı. Bunun aynısı. Bizimkinin aynısı. Ama canım sen çok ayağımın altında olmuyorsun. Vallahi ezeceğim seni ha. Şu suyu bir aşağıya alalım. Bakalım şu anda yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Uçurmuyorum bilerek. Ha, hem hava çok sıcak. Hem ee, malum bu eleman az sonra bütün pırıltı şeylerini atar.
Ondan dolayı uçurmayalım. Zaten uçum videolarını artık ayrı atacağım için. Ee, korna kime yani? Bu eleman arkadaşlar yavrusu var. O beyaz bunun yavrusu. Bu arkadaş kaçıp kaçıp geliyordu abi, hatırlarsanız. Gidiyor, geri geliyor. Gidiyor, geri geliyor. Ben de dedim şimdi yavru mavru ölür. Gerek yok. Kanadını bir tık çektim. Şu an hiçbir yere uçmuyor. Akıllandı. Bir de bunları bu yan tarafa alıştırdım. Eskileri alıştırmıştım zaten hatırlıyorsanız. Bunları da alıştırdım. Kaçaklar falan oraya konarsa e, hayvanlar kaybetmesin burayı diye. Bak şimdi. İyi oldu o. Neyse arkadaşlar on dakika olmuş. Uzun bir video olacak bu. Galiba yani daha erken saat ama. Bakalım bir. Ee, kaçak maçak gelirse videoya devam ederiz. Şimdilik çekecek bir şey kalmadı çünkü. Ee, görüşmek üzere diyelim. Bay bay. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hala takılıyordum kuşlarla öyle. Ee, bilin bakalım ne oldu? Nazar değdi <laughs> arkadaşlar. Ee, ben dedim ya bu kırmızı bangonun kanadını çektim. Uçmuyor şu an, bir yere gitmiyor diye. La hayvan buraya kadar geldi. Buradan şimşek gibi fırladı gitti şuradan. Aşağı sallandı ya. Vallahi psikopat hayvan ya. <laughs> O kanatla umarım gelecek. Yani gelebilir o kanatla umarım. üç dört tane kanadını çekmiştim ama. Umarım gelebilir öyle. Nereye gitti onu da bilmiyorum. Ya garip hayvan ya. Niye öyle yapıyor onu da bilmiyorum. Yani yavrusu var, dişisi var burada. Gidiyor şu aşağıda bir tane kümes var. Adamın oraya gidiyor. Adamın eski kuşuymuş ama yani dişisi var burada, erkeği var. Bir oraya gidiyor, bir bana geliyor. Benden oraya gidiyor, onda bana geliyor. E, mektuplaşacağız yakında adamla. Hala uçuran bir şey yapan yok. Bizim bu karantinadaki şeyi attım buraya. Neresinden? Ha. E, paşam benim nasıl ötüyor ya. Bunu attık buraya. <clears throat> Bu kuşa orik diyenler vardı. Bilemedim vallahi. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, hiç bilmedim. Yani orayı çok hiç daha önce gerçek hayatta orik görmedim. Sadece YouTube'dan falan gördüm. Onlara da benzemiyor ama bilmiyorum. Ee, bir dakika hemen açacağım videoyu arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Babam aramıştı, onunla konuştum. Bu bangoyu falan söyledim. O da gelmezse şimdi gelmez zaten diye. Kanadını falan çekmiştim ya. Ondan. Yapacak bir şey yok. Ben, ben yavruya üzülüyorum, hayvana değil de. Tek şeyim hayvan benim bu.
Ölmesin yani. Marka taktık. Hem markaya da geçtim. Hani markada taktıktan değil, markayı almak kolay da. Ee, kümeste uçacak hayvan olsun. Benim derdim o. Ondan ben gitmesini istemiyorum. Evet böyle arkadaşlar, bir bilgilendirme yapayım dedim. Yine gelirse falan video açarım. Kaçak maçak gelirse, bir şeyler olursa açarız videoyu. Şimdilik tekrardan görüşmek üzere diyelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Akşamüstü, akşama doğru gidiyor şu anda. Akşamüstü demeyeyim artık. Ee, saat dokuza geliyor, hava kararacak. Ee, kuşlar doymaya başladı yavaştan. Ee, geldim. Kuşlar doymaya başladı hatta, görüyorsunuz direkt içeriye giriyorlar artık. Kendilerince. Yani direkt içeriye giriyorlar. Kaçak arkadaşlar, adam kuş uçurmuyor. Şaka gibi yani. Bilseydim uçurmayacağını pırıltı atmam. Adam hiç kuru, kuş uçurmuyor yani. Nasıl bir korkuysa bu artık. Kuş uçurmuyor artık adam. Ee, bakalım belki bugün uçurmuyordur ama son birkaç gündür adam uçurmuyor. Kuş geldikten beri yani üç dört gündür kuş uçurmuyor adam. <clears throat> Dediğim gibi o şekilde zaten kuşlar doyuyor. Yani doyuyor demeyeyim. Baksana yavrunun karnı bile şiş. Kursak şiş. Pırıltı zor atılıyor artık. Uçum yok. Ben de böyle takılacağım şimdi. Bakarım belki şarjım on yedi bir yayın açarız kısa. Ee, bugünlük videomuz buraya kadar olsun diyelim. Yine kaçak falan gelirse video açarım ama gelmez bu saatten sonra artık. Ee, Güvercin Çiftliğim kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.